Burada elif lam takısını görüyorsunuz. İsimlerin başına gelen elif lam takısı daha önce bahsetmiştik. Burada iki tane tecvid kuralını oluşturuyor. Elif lam takısıyla ilgili iki tane tecvid kuralı var. Nedir? İzhar-ı kameriye ve idgamı şemsiye. İzhar-ı kameriye nedir? İzhar yani açıkça okumak. Eğer elif lam takısının lamı okunuyorsa, üzerinde cezim varsa o zaman diyeceğiz ki burada izhar-ı kameriye var. Ama eğer lamın cezmi yoksa, lamdan sonraki harf şeddeliyse, lamın üzerinde cezim yoksa diyoruz ki burada idgamı şemsiyye var. İdgam ne demek? İki harfi birbirine girdirerek okumak, yani şeddeleyerek okumak. O yüzden idgam var diyoruz. Dolayısıyla elif lam takısının lamı eğer kendisinden sonraki harf şeddeliyse lam okunmaz. Eğer kendisinden sonraki harfte şedde yoksa lam cezimli okunur demiştik. Elifle ilgili de demiştik ki kendisinden önce bir şey okuyorsak okunmaz, elif okunmaz. Ama eğer eliften önce bir şey okunmuyorsa direkt eliften başlıyorsak elif üstünlüğü okunur. Mesela burada eliften önce bir şey yok, elif üstünlüğü okunmuş. Eğer bir şey olsaydı bu elif de okunmazdı.